Evet sevgili dostlar, alın size bir macera daha. Bu kamyon buradan içeri girerse burada kalır. Ben bugünü burada geçiririm. Zaten şu yukarıya bakın, kamyonlar çıkamıyor. Kalmış orada. Ben buraya geldim. İleride bir konteyner görüyorsunuz. Şimdi göreceksiniz daha doğrusu. <coughs> Bayağı da soğuk. Evet, inşaatta çalışan arkadaş arabayla geldi. Bu kepçeyi çalıştırdı. Şu karşı tarafa aldı. Ben şimdi geliyorum dedi. Arabaya bindi gitti. Arabaya bindi gitti. Nereye gitti? Tahminim halat alacak. Şu biraz sonra göstereceğim konteyneri bu kepçeye bağlayacak. Bu konteyneri oradan, şu gördüğünüz kırmızı konteyneri, sarı değil kırmızı konteyneri alacak. Buradan böyle çeke çeke buraya getirecek. Ya öyle getirecek dışarı çekebilirse ya da bu kepçeyle burayı temizleyecek karı, ben kamyonla içeri gireceğim. Görüyorsunuz değil mi macerayı? Bize havanın yaptığı şeyi. Arkadaş kepçeyi getirdi. Başka kepçe getirdi. Önü ştapla forklift çatalları var. Onunla, evet. Onunla bu konteyneri dışarı çekecek. Bunu da çekemedi. Denemedi daha doğrusu. Ha, asfaltı kaldıracak bunu, evet. Gördüğünüz ortada duran asfaltı kaldırdı. Asfaltı onun içine sallayacak. Bunların da burada son günüymüş. Toparlıyorlar. Onun için ben de geldim konteyner almaya. Evet, şimdi yandan girecek. Konteyneri kaldıracak bakalım. Evet, kaldırdı. Konteyner fazla ağır değil. İçinde hurda var. Tam dengelerse dışarı kadar getirecek. Süper. Der bring ich mal nach Stuttgart. <laughs> Dedim Stuttgart'a kadar <laughs> getir bu konteyneri. Evet, çok güzel. Ben hiç içeri girmeyeceğim. Ben hiç içeri girmeyeceğim arkadaşlar. O konteyneri dışarı getirecek. Zaten başka türlü <laughs> olmazdı.
Tek avantajımız konteyner içinde fazla yük olmaması. Eğer ağır olsaydı onu biraz zor kaldırırdı. Evet, güzel bir fikir. Ben zaten buraya girseydim benim kamyon burada kalırdı arkadaşlar. Bu Mercedes kamyonlar karlı yollarda pek fazla başarılı değil. Evet, caddeye kadar çıkaracak. Arkadaşlar, demokraside çareler tükenmiyor. Görüyorsunuz değil mi? O caddeye koyacak. Ben o konteyneri alacağım. Ondan sonra devam. Bak. Ha, arkaya götürecek. Süper. Kamyonun arkasına götürecek. Çarpmadan, çarpmadan oğlum, yavaş. Vay, süper. Kamyonun arkasına koyacak. Ben de onu alacağım. Öbür kamyon çıkamıyor. Kaldı orada. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.